incittiğinin farkında mısın? 2000 gazimizi üzdüğünün farkında mısın kardeşim? 15 Temmuz'a eğer darbe değil diyorsan o zaman Pensilvanya'nın ağzıyla konuşuyorsun. Onlar da öyle diyor. Değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, bakın buraya başka kim karşı çıkıyor? Avrupa karşı çıkıyor. Atlarıyla, itleriyle bizim vatandaşlarımız üzerine sürmediler mi? Saldırmadılar mı? Bizim bakanlarımıza, milletvekillerimize engel olmadılar mı? Bakın çok oynanan oyun büyük. Bize engel oluyorlar. Diğer yandan PKK, FETÖ kol kola mitingler yapıyorlar. Yetmedi, Kandil'den terörist başları da video konferansla o mitinglere katılıyorlar. Dostluk bu mu? Böyle dostluk olur mu? Dostumuzu, düşmanımızı bileceğiz. Dostumuz için canımız kurban, başımız feda. Ama düşmanımıza da sevindirecek işler yapmayacağız. Değerli kardeşlerim, özet, pazar günü yapılacak halk oylamasının özü şudur. Şimdi artık hükümeti siz sandıkta seçeceksiniz. Sandıkta verdiğiniz oylarla ülkeyi kim yönetecek belli olacak. Öyle seçim yapıp ondan sonra Ankara'da bir takım ayak oyunlarıyla otel odalarında, gazete bürolarında hükümet oluşmayacak. Milletin dediği olacak, milletin egemenlik kayıtsız, şartsız milletin olacak. Ortak olmayacak. Sizin ortağınız olmayacak. Gizli ortak olmayacak. İrade tek, patron tek, o da millet. 5 yıllığına seçeceksiniz. 5 yıl sonra beğendiniz, bir daha seçeceksiniz. Ama üçüncüsü yok. Yeter. 2 dönem bitti.
Bu kadar net. Dolayısıyla esnafımız, işçimiz, çalışanımız önünü görecek. Ekonomi büyüyecek. Engeller ortadan kalkacak. Bürokrasinin ayak oyunları bitecek. Seçilen hükümet işbaşı yapacak. Millet ne diyorsa onu yapacak. Milletin demediği hiçbir şeyi yapmayacak. Bu kadar net.
Yapılan iki tane havaalanı kavşağı yapıldı. Hemen arkamızdaki sağlık tesisi. Kaymakamlık binası, hükümet konağı da
Gençler, yolların kuralı var, unutmayın. Siz siz olun, yolların kuralını unutmayın. Yollar, yollar, bakın Gaziemir'de Menderes Havalimanı kavşağını yaptık mı? Gaziemir Sarnıç'ta 2B problemini çözdük mü? Çözüyoruz. Kararını aldık. Ondan sonra <coughs> Gaziemir'e yeni bir kaymakamlık binası da yapıyoruz. Gaziemir'in bütün ihtiyaçlarını göreceğiz. Hiç endişe etmeyin. Zaten İzmir'e son 15 yılda 42 milyar liralık yatırım yaptık. İzmir Ankara hızlı treni yapılıyor. İzmir Adnan Menderes Havalimanı'nın eski halini biliyorsunuz. Yeni halini de biliyorsunuz. Yaptık mı? İzmir çevre yolunu yaptık mı? İzban'ı belediyeyle beraber yaptık mı? Şimdi Torbalı'ya da uzattık mı? Şimdi Selçuk'a da uzanıyor. Bergama'ya uzanacak. Otoyol Çandarlı yeni yaptığımız limana da uzanıyor. İzmir'e hızlı tren de geliyor. Uşak'a kadar yapıldı, bu tarafa geliyor. Bitince ne olacak? İzmir İstanbul otoyolu bitince İstanbul 2 saat 50 dakika. Ver elini İstanbul. Sabah akrabalarınızla kahvaltı etmeye gideceksiniz. Hızlı tren bitince Ankara 3,5 saat oluyor. Ama İzmir'e Büyük projemiz var. İzmir'in de Marmaray olacak. İzmir'in de Avrasya Tüneli olacak. İzmir Körfezi'ne köprü ve tüneli bu sene ihale edeceğiz inşallah. Hayırlı uğurlu olsun İzmir'imize. İzmir, İzmir, İzmir'e ikincilik yakışır. İstanbul, arkasından İzmir. 34 İstanbul, 35 İzmir. Değerli kardeşlerim, TOKİ, anladım. Merak etmeyin, o da olacak. Merak etmeyin. Şu ana kadar 15 bin TOKİ yaptık. Şimdi en büyük dönüşümü Karabağlar'da başladık. 10 bin konut. Geçen hafta temelini attık. İzmir, İzmir, Cumhuriyet tarihinde iki dönemde hizmet aldı. Birincisi İzmir'in evladı merhum Adnan Menderes dönemidir. İkincisi de milletin adamı AK Parti iktidarı Recep Tayyip Erdoğan dönemidir. Değerli kardeşlerim, zaman dar, işimiz çok. Buradan Buca'ya gideceğiz. Buca'daki hemşerilerimizle buluşacağız. Ondan sonra diğer yerler var. Onun için şimdi son 4 günümüz var. Gaziemir hazır mı? Gaziemir, kararımız güçlü Türkiye için, güçlü İzmir için, aydınlık yarınlarımız için, gençlerimiz için, çocuklarımız için, kadınlarımız için. Allah sizden razı olsun. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Sizleri seviyorum. İzmir'i seviyoruz. Türkiye'yi seviyoruz. 80 milyonu kardeş biliyoruz. Biz ne olursak olalım aynı yaratanın kullarıyız. Biriz, beraberiz, birlikte Türkiye'yiz. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Teşekkürler Gazi Emir. Teşekkürler Başbakanım. İşte milletimizin hizmetkarı, aydınlık yarınlarımızın mimarı, AK Parti Genel Başkanımız, Başbakanımız Binali Yıldırım.
Vatanım, milletim, can sana feda. Bir öldük, bin dirildik senin yolunda. Şehitler, gaziler senin uğruna. Ebediyet mührünü vurdu çağlara. Sağduyu, feraset, hakka teslimiyet. Değişmeyen halkın son sözüdür elbet. Ay yıldızına kurban olduğum, aşkıyla her gün her gün doğdum. Mukaddes vatanım, canım Türkiye'm, senin için elbet evet Türkiye'm. Bir bilinç, daima şuur, milletimde sadakat, daim onur.